Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Çok uzun sürmüyor zaten arkadaşlar. Öğrenince oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar herhangi bir evinize yeşil duvar kağıdı yapmanız gerek. Aynı böyle. Ben bu yüzden burayı kullanıyorum arkadaşlar. Burada istediğiniz bir pozu verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu pozu vereceğim ama şey çıkartacağım arkadaşlar. Ben böyle istiyorum arkadaşlar ve böyle böyle kırpıyoruz arkadaşlar. Ben güzelce kırpıyorum arkadaşlar. Ama siz şey yapabilirsiniz normal. Sonra arkadaşlar istediğiniz bir yerin fotoğrafını çekiyorsunuz. Mesela ben şimdi arkadaşlar şuranın fotoğrafını çekeceğim. Şuraya nasıl çıkabilirim? Arkadaşlar buranın fotoğrafını çekeceğim. Şuranın fotoğrafını çekeceğim. Siz herhangi bir istediğiniz bir yerin fotoğrafını çekebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu da SS alıyoruz. Arkadaşlar sonra bu fotoğrafı şey yapabiliyoruz. Şimdi PKX'den çıkıyoruz arkadaşlar. PicsArt ve Eraser uygulaması olması gerek. Arkadaşlar ilk Eraser'a gireceğiz. Arkadaşlar ben bu fotoğrafı seçiyorum. Ve giriyoruz. İstediğiniz bir yeri şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Silebiliyorsunuz. Ben şurayı silmek istiyorum ama arkadaşlar ben hemen silip geleyim. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi yaptım. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz ama tabii ki böyle yapacağız arkadaşlar. Ve sonra buna basıyoruz. Ve arkadaşlar sizi buraya gönderiyor tabii ki de. Şimdi arkadaşlar kapak fotoğrafını yapmamız için PicsArt'a gireceğiz. Ama ilk CapCut'a gireceğiz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi tabii ki de bunu seçiyoruz. Bunu bulanık yapacağız arkadaşlar. Şimdi efektlere giriyoruz arkadaşlar. Fotoğraf efektlerine giriyoruz arkadaşlar. Ve burada bulanıklık ve efektlerden de şey yapabiliriz bunu arkadaşlar. Buraya tabii ki de bulanıklık yazacağız arkadaşlar. Bu iyi gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu iyi bence. Bunu ben ekran görüntüsü alabilirim arkadaşlar. O yüzden ekran görüntüsü alıyorum zaten. CapCut yazısı görün, CapCut'un şeyi görmesin diye böyle yaptım arkadaşlar. CapCut'ta da işimiz bitti arkadaşlar. PicsArt'a giriyoruz. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu ekliyoruz ilk olarak. Ve arkadaşlar işte burada ilk fit'e basıyoruz. Fit'ten YouTube için video yapıyorsanız YouTube'a ayarlayacaksınız arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar foto ekle kısmından karakterinizi ekliyorsunuz. Ben ekleyip geleyim. Böyle ekledik arkadaşlar. Bunun büyüklüğünü böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben buraya koyacağım arkadaşlar. Ve gölge ekleyeceğim. Az ekleyeceğim yani. Ve arkadaşlar tabii ki de ne videosu onu şey yapıyorsunuz. Ben kapak fotoğrafı diyeceğim. Arkadaşlar bittim. Ben size detaylı gösteriyorum bunu.
Arkadaşlar ben yazı stili olarak bunu kullanıyorum. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Arkadaşlar renkten şu eğitimi şey yapacağız arkadaşlar. Ben renklerini ayarlayıp geliyorum. Ve ekledim arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar siz buraları hızlandırabilirsiniz. Çünkü ben sticker falan ekleyeceğim arkadaşlar. Buraya PKX'de yazarsanız arkadaşlar yani bir sürü şey çıkar. Ben o zaman süsleyeyim arkadaşlar. Sonu sürpriz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Ben yanlışlıkla uygulaya basmışım. Dışarıda basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ekran çıkıyor. Yapıldıya basın. Ve yine bu ekran dönüyor arkadaşlar. O zaman PKXD'ye geri dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Tekrar gelelim o zaman PKXD'ye. Ve girdik arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoma like attıysanız ve abone olduysanız hepinize görüşürüz arkadaşlar.